Narsistik veya ihmalkar bir ebeveynle büyüdüyseniz, bu durum çoğu zaman ilişkinizdeki tüm davranışlarınızı şekillendirir. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Bağımlı bağlanma modellerinin 15 özelliği. Bağımlı ilişki örüntüleri içinde bulunan birçok kişi, başkalarını sevme, empati kurma ve onlara değer verme konusunda derin bir kapasiteye sahiptir. Ama tam da bu özellikler onları bilinçsizce sağlıksız dinamiklere sürükleyebilir. Özellikle de kendi ihtiyaçları arka plana itildiğinde. Bağımlılığa veya eş bağımlılığa yatkın kişilerde sıralayacağım özellikler yaygındır. 1. Her ne pahasına olursa olsun uyum. Çatışmalar tehdit edici hissettirir. Bu yüzden ilişkiyi istikrarlı tutmak için çoğu zaman uyum sağlarlar veya her şeyi yaparlar. Hatta kendi zararlarına bile olsa. 2. Güçlü öz şüphe. Bir ilişkide bir şeyler yolunda gitmediğinde kendilerini sorgulamaya ve sık sık kendilerini suçlamaya meyillilerdir. 3. Sınırsız empati. Başkalarının hissettiklerini yoğun bir şekilde hissederler. Hatta çoğu zaman kendi duygularından bile. Bu durum onların ilişkilerde kendilerini kaybetmelerine neden olabilir. 4. Sınır koymada zorluk. Hayır demek veya sınır koymak garip veya yanlış gelir. Başkalarını incitmemek veya kaybetmemek için kendi ihtiyaçlarını bir kenara bırakma eğilimindedirler. 5. Değişim umudu. Başkalarının potansiyeline inanırlar. Bazen gerçeklerden daha fazla. Sonuç olarak çoğu zaman kendileri için iyi olmayan ilişkilerde kalırlar ve diğer kişinin değişeceğini umarlar. 6. Başkaları için sorumluluk duygusu. Çoğunlukla kendileri için olandan daha fazla sorumluluk üstlenirler. Bu partnerlerinin duyguları, davranışları veya hatta mutluluğu olabilir. 7. Derin bir bağlanma ihtiyacı. Yakınlık onlar için olmazsa olmazdır. Yalnız kalmak rahatsız edici veya anlamsız gelebilir. Çünkü ilişkilerden çok fazla güvenlik ararlar. 8. Sınırsız bağışlama. Karşılarındaki kişi değişmemiş olsa bile çoğu zaman çok çabuk affederler. Aynı zamanda eski yaralar yıllar içinde birikerek en sonunda patlayarak yüzeye çıkabilir. 9. Özgüven eksikliği. Kendi değerlerini çoğunlukla başkaları için yaptıklarıyla ölçerler.
İhtiyaç duyulmayan insanlar bazen içlerinde boşluk veya değersizlik hissederler. 10. Öz bakımda zorluk. Başkalarının daha önemli olduğunu veya öz bakımın bencilce olduğunu derinden içselleştirdikleri için kendilerini ilk sıraya koymakta zorluk çekerler. 11. Kendi ihtiyaçları konusunda suçluluk duygusu. Kendilerini savunduklarında genellikle suçlu veya bencil hissederler. 12. Duygusal muhasebe. Hiçbir şey beklemeden dışarıya vermelerine rağmen kimin ne kadar yatırım yaptığına dair bilinçsiz bir içsel muhasebe sıklıkla ortaya çıkar. Bu da daha sonra hayal kırıklığına ve kırgınlığa yol açabilir. 13. Çocukluk döneminde ebeveyn rolü. Birçok kişi ister kardeşleri, isterse duygusal olarak dengesiz ebeveynleri olsun, sorumluluk almayı erken yaşta öğrenir. Sonuç olarak onlara çoğu zaman bilinçsizce kendi ihtiyaçlarının ikinci planda olduğu öğretildi. 14. Reddedilme korkusu. Artık ihtiyaç duyulmama veya terk edilme düşüncesi, ilişki sağlıklı olmasa bile derin bir güvensizliği tetikleyebilir. Ve 15. Yardım kabul edememe. Başkalarının yanında olmaya alışkındırlar. Ancak kendilerine yardım teklif edildiğinde bunu kabul etmekte veya meşru görmekte zorlanırlar. Bu nitelikler zayıflık değil, derin bir sevme kapasitesinin ifadesidir. Ancak iyileşmek, gerçek sevginin kendinizden vazgeçmek anlamına gelmediğini öğrenmek anlamına gelir. Aynı zamanda kendinize başkalarına gösterdiğiniz şefkatle davranmanız anlamına da gelir. Bir narsist ve bir bağımlı partner karşılaştığında genellikle yoğun ve kader belirleyici hissettiren bir ilişki gelişir. Görünmez bir bağ gibi ikisini de birbirine çeker. Ve yine de neredeyse her zaman acı verici bir yakınlık, uzaklık ve duygusal tükenmişlik örüntüsüne yol açar. Bunun nedeni narsistik işbirliğinde yatmaktadır. Yani birbirini bir şekilde yansıtan iki kişi arasındaki köklü bilinçsiz bir dinamik. Narsist hayranlığa ihtiyaç duyar. Kendisine bağımlı partneri ise bunu verir. Narsist sınırlar koyar. Bağımlı partneri ise kendi sınırlarını aşar. Mükemmel görünen ama aslında yıkıcı bir etkileşim. Başlangıçta zaten her şey mükemmel görünür. Aşk bombardımanı evresinde narsist kişi partnerine ilgi, iltifat ve yoğun duygular yağdırır. Bağımlı olan partner büyülü hissettiren bir yakınlık yaşar. Sonunda görüldüğünü ve sevildiğini zanneder. Ancak zamanla dengeler değişir. Narsist içine kapanmaya, eleştirmeye ve kontrolü ele almaya başlar ve bağımlı partner daha da fazlasını verir. Başlangıçta çok yakın olan bağlantıyı yeniden kurma umuduyla. Aşk gibi hissedilen şey çoğu zaman eski kalıpların tekrarından ibarettir. İlişki tanınma mücadelesine dönüşür. Ancak iç dinamikler değişmediği sürece kalıp aynı kalır. Çoğunluk için sınır koymak zordur. Özellikle de işin içine duygusal manipülasyon girdiğinde. Bazı insanlar sizi suçluluk duygusuyla veya sinsi tehditlerle nasıl etkileyeceklerini içgüdüsel olarak bilirler.
Peki bağımlı partnerler neden kendilerine zarar veren ilişkilerde kalmaya devam ederler? Narsistik bir partnerle kurulan bağ, ilişki çoktan yıkıcı bir hal almış olsa bile neden çoğu zaman kopmaz gibi hissederler? Cevap, psikolojik örüntü olan narsistik işbirliğinde yatıyor. Burada farkında olmadan birbirlerini mükemmel bir şekilde tamamlayan iki kişi tanışır. Bu bir tesadüf değildir. Çünkü ikisi de içlerinde aynı çözülmemiş yarayı taşırlar. Narsist, yetersizlik duygularından kendini abartarak korurken, partner tam tersi bir yaklaşım sergiler. Tanınmak için kendini bir kenara koyar. İkisi de çocukluklarında oldukları gibi yetinmediklerini öğrenirler. İkisi de birbirine zıt hayatta kalma stratejileri geliştirir ve karşılaştıklarında ilk bakışta birbirleri için yaratılmış gibi görünürler. Bir sonraki paylaşımda kaldığımız yerden devam edeceğim. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.